Merhaba arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okumayı öğrenmeye devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki derslerimizde med yani uzatma harflerinden elif ve ya'yı öğrenmiştik. Bunları tekrar hatırlayacak olursak, elifin uzatma harfi olması için öncelikle hareketsiz olması gerekiyor ve kendinden önceki harfin harekesinin üstün olması gerekiyor. Dolayısıyla uzatma harfi olan hareketsiz elif kendinden önceki üstünlü harfi uzatır. Ya ise uzatma harfi olabilmesi için hareketsiz olması, kendinden önceki harfin ise harekesinin esre olması gerekiyor. Dolayısıyla hareketsiz ya kendinden önceki esreli harfi uzatır. Şimdi bu iki uzatma harfimize bir örnek verelim. Sadiqine. Görüldüğü gibi sa ifadesinde uzatma harfi olan elif hareketsiz olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan sa'dın harekesi ise üstün. Dolayısıyla biz sa'dı bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Sa. Yine bu örneğimizde ya hareketsiz olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan kafın harekesi esre. Dolayısıyla biz kafı bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Sadiqine. Bugün ise uzatma harflerimizden sonuncusu olan vav'ı öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Vav'ın uzatma harfi olabilmesi için hareketsiz olması, kendinden önceki harfin harekesinin ise ötre olması gerekiyor. Dolayısıyla hareketsiz vav kendinden önceki ötreli harfi uzatır. Uzatma harfi olan vav'dan önceki harf ince karakterli ise ü'ye yakın bir uzatma, eğer kalın karakterli ise u'ya yakın bir uzatma yapılır. Şimdi tüm harflerimizi uzatma harfi olan vav'la uzatalım. Ü, Bü, Tü, Fü, Cü. Bu harflerimiz ince karakterli olduğu için Ü'ye yakın bir uzatma yaptık. Hu, Hu. Bu iki harfimiz ise kalın karakterli olduğu için U'ya yakın bir uzatma yaptık. Dü, Zü, Zu, Zü, Sü, Şü, Su, Zu, Du, Zu, U, Gu, Fü, U, Kü, Lü, Mü, Nü, Bü, Hü, Yü. Şimdi ise uzatma harfi olan vava kelime örnekleri verelim. Künü. Burada görüldüğü gibi uzatma harfi olan vav iki defa gelmiş. Kendisinden önceki harflerin harekesi ötre olduğu için ikisini de bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Künü. E'udhu. Yine burada vav harekesi olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan aynın harekesi ötre. Dolayısıyla biz aynı bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. E'udhu. Rasulü. Yine burada uzatma harfi olan vav harekesi olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan sin'in harekesi ötre. Dolayısıyla biz sin'i bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Rasulü. Ya'lemûne. Yine burada vav harekesi olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan mimin harekesi ötre. Dolayısıyla biz mimi bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Ya'lemûne. Yeşkurûne. Yine burada vav harekesi olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan ra'nın harekesi ötre. Dolayısıyla biz ra'yı bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Yeşkurûne. Ta'budûne. Yine burada vav harekesi olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan dal'in harekesi ötre. Dolayısıyla biz dal'i bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Ta'budûne. Şimdi ise tüm uzatma harflerimizin olduğu kelime örnekleri verelim. Galu. Burada elif harekesi olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan kafın harekesi üstün. Dolayısıyla biz kafı bir elif miktarı o şeklinde uzatarak okuyoruz. Yine bu örnekte vav harekesi olarak gelmiş. Kendisinden önceki harf olan lamın harekesi ötre. Dolayısıyla biz lamı bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Galu. Yemilune. Yine burada uzatma harflerinden ya gelmiş. Kendisinden önceki harf olan mimin harekesi esre. Dolayısıyla biz mimi bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Yemi. Yine burada uzatma harflerinden vav gelmiş. Kendisinden önceki harf olan lamın harekesi ötre. Dolayısıyla biz lamı bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Yemilune.
Bu örneklerimizle beraber dolayısıyla tüm uzatma harflerimizi öğrenmiş olduk. Hatırlatmamızı tekrar yapalım. Bu konuların dilimize oturması ve daha güzel bir Kur'an okuyuşuna sahip olabilmek için sürekli tekrar yapmamız gerekiyor. Kendinize bir sayfa belirleyin. Burada uzatma harflerini tespit ederek onları uygulamaya çalışın. Görüş ve önerilerinizi bize yazınız lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.